Evet sevgili arkadaşlar, hepimize kolay gelsin. Şimdi size kısaca hamağın nasıl yapıldığını göstereceğim. Benim zamanım boş. Boş zamanımı değerlendirmek için böyle bir şeye başvurdum. Şu görmüş olduğunuz 2 metrelik bir hamak. Bunun uç kısmını yapacağız. Yani şu şekilde görmüş olduğunuz şeklini buna bitiştirip bunu bir hamak haline getireceğiz. Bunun uzunluğu 2 metre. Bizim hamağın demirlerinin boyu da 3 metre olduğuna göre 2 metreden sonra 50 santim bir tarafa, 50 santim de bir tarafa toplam 3 metreye tamamlayacağız. Bunun için bize lazım olan şey arkadaşlar, bir tane metre, bıçak, şöyle bir tane şiş kalın olabilir. Ondan sonra ip ve görmüş olduğunuz kasnak. Şimdi ben size kısaca şu kasnaktan bahsedeyim. Bu görmüş olduğunuz kasnağın aşağı yukarı şöyle 70 santim, 80 santim büyük olması veya küçük olması önemli değil. Ama bundan daha düşük olamaz. Bunun genişliği de aşağı yukarı bir normal bir hamağın şu ahşabının uzunluğu gördüğünüz gibi kaç santim? 90 santim, 95 santim. Ama bunun şu deliklerin uzunluğu, bakın şu başlangıç deliklerin uzunluğu, yani şu kısımların uzunluğu bize lazım olan. Çünkü hamak yük binecek olan kısımlar burası. Şu gördüğünüz delikler, bu gördüğünüz delikler hamağın kenarına yükü hafifletmesi için takacağımız iptir. Buna bu hamağın şeyini takmıyoruz. Şu gördüğünüz ipleri takmayacağız. Bunlar boş kalacak. Bunlar başka bir şey takacağız. Şimdi bunların ucu kaç santim bakalım. Evet. Bunun ucu 80 santim. Yani biz de bu gördüğünüz kasnakta 80 santimlik yere ip takacağız. Bakın burada bir tane yapmışız 80 santim. Yani bunu daha geniş yaparsanız şu tahtaya göre geniş yapabilirsiniz. Yani şu hamağın, şu ahşabının uzunluğuna göre veya delik sayısına göre buradaki iplerin de sayısı aynı olması lazım. Şimdi biz 80 santimlik bir ahşapta 80 santimlik bir hamak ucu yapacağız. Şimdi görmüş olduğunuz vidaların uçları, vidalar 5 santim arayla yapıyoruz bunları. Yani normalde 5 santim arayla yapmışız. Şimdi bakın burada birkaç tanesini ben boş bırakmışım. Bunları şu deliklerin sayısına göre yapıyoruz ama 5 santimden daha küçük olmuyor. Burada 12 tane delik olduğu için biz de burada 12 tane vidaya 12 tane ip çektik. 12 tane ipi de ben eşit şekilde böldüm. Bakın arada boşluklar bıraktım. Ama kenar kısımlarına boşluk bırakmadım. Çünkü buralar daha sağlam olması lazım ki bunun yanlanmaması lazım üzerine çıktığımız zaman. Dengeyi dengeli tutması lazım. Şimdi bize lazım olan Bir ip, ipin ucunu böyle salıyoruz ki çalışırken bizi engellemesin. Şu görmüş olduğunuz ipin ucunu şu kadar mesafeden, yani şu kadar mesafe kalabilir. Şuraya takıyoruz. Şöyle şuraya takıyoruz. Gördüğünüz gibi görülüyordur inşallah. Bunu halkanın ilk ipi şöyle üstten alıyoruz bakın. Şöyle üstten. Bu önemli. Yani bunu buradan almak zorundasınız. Bunu buradan almayacaksınız. Buradan alırsanız farklı çıkar. Bunu ne yapıyoruz? Buradan alıyoruz. Böyle güzel bir şekilde asılıyoruz. Getiriyoruz. 80 santimin ucuna denk gelen ilk halkaya takıyoruz. Bakın böyle geliyor. Altta. Bir tane altta oldu. Şu görmüş olduğunuz seviye halka bu tarafa gitmeyecek. Bu tarafa da yani bu tam burada ortada olması gerekiyor. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Tekrar ikinciyi götürüyoruz. Yine burada takıyoruz. Devam ediyoruz. Bakın geldik. İkinciyi de aldık. Yine üstten veriyoruz. Alttan çekiyoruz. Üçüncüyü de üçüncü halkaya takıyoruz. Böylece 4, 5, 6. Ne gergin ne de bol yapıyoruz sıkmaması için. Yani bunun bir standardı var. Böyle çalışabileceğimiz şekilde rahat yapıyoruz. Çünkü sonra bunları ördüğümüz zaman bu sıkılaşacak. Çok fazla da gergin yapmayın en başta. Bu şekilde geçiriyoruz. Evet, yeteri kadar açmamışız biz. Bunun geri kalanını da açıyoruz. Evet. Sonuncuyu da çektik. Bunda ne yapıyoruz? Nereden geldiyse, yani şu ipin neresinden bakın. Şu nereden geldi? Bunlar hep 2 2 geldi. Bu üstte. Üste geldiği için bunu da üstten alıp böyle bu şekilde getirip buraya takıyoruz. Yine bunun da aynen ucunu bu şekilde biraz uzun bir şekilde şuradan kesiyoruz.
Evet. Şimdi geldik bu işi örme işine. Arkadaşlar şimdi bakın. Burası çok önemli. Şu görmüş olduğunuz ipler bak ikili ikili. 1, 2 üstten, altta, üstte, altta, böyle üst altı diye. Önce başlarken şu şişi ilk baştakini üste alıyoruz. İkinci alta, alttakileri üste, üsttekileri alta, bu şekilde sonuna kadar götürüyoruz. Bakın sonuna kadar götürdük. Şöyle bir şekil oluyor. Ondan sonra bu ipi, şu görmüş olduğunuz ipi şişin olduğu yerden, bakın buradan, şişin olduğu yerden, yani şişle beraber ipi bu tarafa geçiriyoruz. Geçiriyoruz bu tarafa. En sonunkinden alıyoruz. Getiriyoruz. Bakın. Bu dışarıdaki, bak bu altta kaldı. Yani şu şişle beraber. Şişi nasıl takmışsak ip de öyle gidecek. Getiriyoruz. Buraya takıyoruz. İkinci olarak bunu alıyoruz. Yine aynı şekilde aynı ipin, karşıdan gelen ipin karşılığı olarak bunu da bu tarafa doğru götürüyoruz. Bakın bu şekilde böylece götürdük. Değil mi? Şişi çekiyoruz. Bunu böylece sıkıyoruz biraz. Şöyle sıkıp fazla da sıkı değil, böyle gücümüz yettiği kadar değil de sıkıyoruz. Böyle bir şekilde ortaya çıktı. Bunları takıyoruz tekrar olarak. Sıkı bir şekilde. Şimdi tekrardan şişimizi elimize alıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bu kenarda. Hep alttaki üste gelmesi lazım. Şu altta kalan kısım, bakın bu üstte olduğu için bunu ellemiyoruz. İkinci. İlkinde de altta olduğu için birinci onu almışız ama ikinci de ikinci altta geldi. Böyle alıyoruz. Yine bu şekilde bu tarafa doğru getiriyoruz. Bakın. Getirdik. Evet. Yine aynı şekilde buradaki ipimizi şişlerin nereden gittiyse şişlerin yolundan bunu bu şekilde bu tarafa doğru getiriyoruz. Şimdi bunu bu tarafa getirdik. Bunu takıyoruz yerine. Bunu da yine aynı şekilde şişin geldiği yerden yapıyoruz. Bu ikinci. Üçüncüde olay değişecek. Yani aynen bu